Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane soru cevap videosu çekeceğiz. Ee, evet, nedenini söylüyorum şimdi. Çünkü beni daha çok shortslardan izlediğiniz için kendimi tanıtmak istedim. Adımı, hobilerimi, hoşlandığım şeyleri, hoşlanmadığım şeyleri söylemek istedim. Ee, evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Arkada bir tane arkadaşım var ve o bana soruları okuyacak. Başlayabiliriz.
Birinci soru. Işınlanma yeteneğin olsa nereye ışınlanırdın?
Nereye ışınlanırdım? Açıkçası ben voleybol sahasına ışınlanmak isterdim. Millilerin oynadığı voleybol sahasına ışınlanmak isterdim. Çünkü bence maçları yani sahanın içinden izlemek çok büyük bir avantaj olabilirdi. Ve voleybolcularla tanışmak çok güzel olabilirdi. Çok büyük bir şans olabilirdi. Ama olmuyor. Olmuyor. <laughs> Zaten olması biraz şans eseri, imkansız gibi bir şey. Ama neyse, öbür soruya geçebiliriz.
İkinci soru. En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk siyah. Nedenini söyleyeyim. Çünkü bence çok estetik ve e, asil duruyor diyeyim. Ve siyah gülü çok severim. Mesela menekşe, papatya yerine siyah gülü tercih ederim. Öbür sorumuza geçelim.
En sevdiğin şarkı ne?
En sevdiğim şarkı Yıldızların Altında. Kargo söylüyor bunu. Kargo grubu. Ve nedenini söylüyorum. Ritmi çok güzel ilerliyor bence. Şarkı gittikçe ritim daha güzel oluyor. Ben öyle düşünüyorum.
Voleybol oynuyor musun?
Voleybol oynamaya bayılıyorum. Ben küçük yaştan beri voleybolla ilgiliyim aslında. Ee, küçük yaştan beri voleybolu seviyorum. Ve şu an bir tane voleybol kursunda oynuyorum. Altyapı C'de oynuyorum. Altyapı C grubunda oynuyorum. Başka soru varsa ona geçeriz.
Adın ne? Bu arada yeni aboneyim.
Evet arkadaşlar, bu arada beş yüz beş abone olduk. Ee, sana da buradan merhaba diyorum. Ee, beş yüz beş abonelik ailemize katıldığın için buradan selamlar yine. Öpüyorum. Evet, öbür sorumuza geçebiliriz. Adım bu arada İpek. Adımı da ablam koydu. Ona buradan selamlar.
Manifest dışında dinlediğin müzik grupları veya şarkıcılar var mı?
Öncelikle Manifest grubunu çok seviyorum. Ama onun dışında Mavi Gri var. Kargo var. Başka yok dinlediğim grup. Şarkıcı olarak da Çakal diyebilirim. Sonra Ceza diyebilirim. Sonra Hadise diyebilirim. Murat Boz hatta. Murat Boz, evet.
Ee, böyle başka sorumuz varsa başka sorumuza geçebiliriz.
Manifest'ten en sevdiğin üye kim?
Esin Bağ. Bayılıyorum ona. Onu çok seviyorum. Ve dansı acayip güzel. Zaten Latinci yani. Sizde de çok güzel ama ben onun dansıyla daha çok beğeniyorum.
En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek sarma. Nedenini söyleyeyim. Nedeni ne olabilir ki zaten? Tadını leziz yani. Leziz buluyorum tadını.
Büyüyünce voleybolcu olursan hangi mevkide oynamak isterdin?
Ee, büyüyünce voleybolcu olabilirsem inşallah olurum. Amin. İnşallah olurum. Ee, voleybolcu olabilirsem hangi mevkide olurum? Libero olmak çok isterim. Libero mevkisinde oynamak çok isterim. Ee, nedenini söyleyeyim çünkü bence çok klasik. Çok eğlenceli. Eğlenceli değil aslında. Ama güzel geliyor izlerken. Ama aslında zor bir mevki. Ama yapabileceğimi düşünüyorum büyüyünce. Reflekslerim güçlenir belki büyüyünce. <laughs>
Büyüyünce oynamak istediğin kulüp ne?
Vakıfbank veya Eczacıbaşı veya Fenerbahçe. Bütün hepsini sayıyormuşum falan. <laughs> Çok komik olur. Evet. E, şey ne olabilir başka? Vakıfbank olabilir ama büyüyünce boyumun o kadar uzun olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden Eczacıbaşı diyeyim. Eczacıbaşı'nda oynamak isterdim.
Şu anda yaşamayan bir kişiyle tanışmak istesen bu kişi kim olurdu?
Hmm. Muhtemelen Atatürk olabilirdi. Çünkü eskilere gidiyorum biraz fazla. Atam yani. Niye tanışmak istemeyeyim ki? Yani <laughs> keşke görebilsem.
Daha önce voleybolda bir başarı kazandın mı?
Daha önce voleybolda üçüncülük kazandım. Böyle. Ama daha çok olacak. Birinci de olacağız yakında. İnşallah.
Manifestival'e gittin mi?
Manifestival'in ilk gününe gittim. Çok güzel bir ortamdı. Çok beğendim orayı. Hatta bir pankart bile yaptım. Başka sorumuz var mı?
Evcil hayvanın var mı?
Evcil hayvanım var. Ee, cinsi Poodle. Adı Muffin. Onu çok seviyorum. Videomuzda görünür mü bilmiyorum ama görünmez muhtemelen. Ee,
Voleybolda edinmek istediğin başarılar var mı?
edinmek istediğim başarılar. Mesela M V P seçilmek çok isterim voleybol büyüyünce.
Aynı kişi bir soru daha sormuş. YouTube'da edinmek istediğin başarı var mı?
YouTube'da edinmek istediğim başarı aslında plaket kazanmak çok isterim.
<laughs> Evet, başarı bence plaket kazanmak YouTube'da. Başka soru var mı?
En, e, bir tane daha kaldı. En büyük hayalin ne?
En büyük hayalim büyüyünce voleybolcu olup çok büyük kupalar kazanmak. Bu kadardı. Daha soru yoksa bitiriyorum videoyu.
Yok.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Bay bay.